Herkese selam millet. Bugün bu videoda motorumun yağını ve yağ filtresini değiştiriyorum ama yağ ve yağ filtresinin dışında bugün yapacağımız değişik bir işlem daha var. O da motorun içini yıkamak. Motorun içini yıkamak mı dediğinizi duyar gibiyim. Evet, kulağa enteresan geliyor ama çok kolay bir sistem. Fakat bu detaylara geçmeden önce, yani videoya geçmeden önce size yapmam gereken bir uyarı var. Arkadaşlar, bu Kendin Yap serisinin sekizinci videosu. Bu videoları niye çekiyorum? Çünkü günümüzde artık özel servisler bile bu bakımlara fahiş rakamlar istiyorlar ve gruplarda her gün neredeyse bu serzenişleri, bu yakarışları görmeye başladım. İşte sizler bu paraları çok fazla vermeyin, bu bakımlara inanılmaz fahiş rakamlar ödemeyin diye bu videoları çekiyorum. Sizlerden de isteğim bu videoları arkadaşlarınızla paylaşmanız, bu videolardan yararlanmanız, kanala hala abone değilseniz abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve altına yorum yapmanız. Eğer bunları unuttuysanız şimdi size zaman tanıyorum. Buyurun. Şimdi motorun yağını değiştirirken yapmamız gereken bazı işlemler var. O işlemlerin birincisi bir kere motorun yağını boşaltmadan önce bir on dakika çalıştırmak. on dakika boyunca çalıştıracağız. İçerideki yağ ısınacak ki tapayı açtığımız zaman yağ daha rahat bir şekilde süzülsün. Bugün ekstra biz bir şey yapacağız demiştim biliyorsunuz. Motorun içini yıkayacağız diye. Onu nasıl yapacağız? Motorun tabii ki de yağ girişinden içine su tutmayacağımıza göre böyle bir engine clean katkı maddesi var Motul'ün. Bunu her markada hemen hemen var bu. Ben tabii Motul'ün yağlarını kullandığım için Motul'ünkini tercih ettim. Şöyle bir sistem. Motoru ilk önce bir beş dakika çalıştıracağım. beş dakika bir ısınacak. Sonra bunu yağ haznesinden motorun içine dökeceğim. Sonra bir on beş dakika daha ısıtacağım. Ondan sonra yağı boşaltacağım. Bu neye yarayacak? Motorunuzun geçmiş zamanlardaki o her yağ değişiminde biliyorsunuz yağ ne kadar boşaltırsanız boşaltın içerisinde o kirli yağ birazcık kalıyor. O kirli yağların içeride kalmasından dolayı oluşan tortuyu, içeride oluşan o kurumu boşaltıyor ve temizlemeye yarıyor. Bunu yeni motorlarda, yani böyle on bin kilometrede, on beş bin kilometrede yapmaya gerçekten gerek yok. Benim motorum otuz dört bin kilometrede. Yani bu zamana kadar da hem yıl bakımından hem de kilometre bakımından dört beş kere yağ değiştirdim ben buna. Artık dedim ki buna böyle bir sistem gerekli. Onun için yapıyorum. Ha, otuz beş bin kilometrede tek tüp bir kere de yapacağım. İşte yetmiş bin kilometreye gelir. İki kere boşaltırım, içini iyice temizlerim. Bu şekilde yapılabilir. Yani eğer yeni bir motorunuz varsa arkadaşlar bunu yapmanıza gerek yok. Bu her ne kadar ucuz bir sistem de olsa, ucuz bir parça da olsa, yani şu anda yüz doksan lira civarında bu e, elimde tuttuğum engine clean. Yapmanıza gerek yok. Yani gerek olmadığını söylüyorum size. Ama benim gibi otuz beş bin kırk bin kilometrelerde bir motorunuz varsa yapmanızda da fayda var. Şimdi nasıl yapıyoruz, ne ediyoruz, onlara geçelim. Şimdi motoru bir beş on dakika civarı çalıştırıyorum, ısıtıyorum. Daha sonra engine clean'i içine boşaltacağım. Öyle de bir on beş dakika çalıştıracağız.
Evet arkadaşlar, beş on dakika civarında motoru ısıttık. Şimdi motorun yağ haznesinden engine clean dökeceğim. Bu arada arkadaşlar yağ değişimi yaparken, bu işlemleri yaparken motorunuzu olabildiğince dik tutmaya özen gösterin. Eğer patok standınız yoksa da ayaklarının altına böyle bir tahta, bir taş, bir şey koyarak da motorun daha dik durmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi engine clean'i motorun içine dökelim. Şimdi bunu bunun içine döktük ve on beş dakika motoru çalıştıracağız. on beş dakika motor engine clean içerisinde dolaşarak ısınacak. Sonrasında yağı boşaltacağız. Şimdi motoru tekrar çalıştırıyoruz. Arkadaşlar radyatör fanınızın düzgün çalışıp çalışmadığını çok basit bir yöntemle kontrol edebilirsiniz. Buna sanayi usulünde peçete yöntemi denir. Alın bu peçeteyi, radyatörün fanı çalışırken buraya tutun. Eğer buraya yapışıyorsa bu peçete, radyatörünüz güzel bir şekilde çalışıyor demektir. Evet millet, motoru bir on beş dakika çalıştırdık. Sonrasında da beş dakika soğumasını bekledik. Çünkü içerisindeki yağ çok sıcak. Yani yağı boşaltırken elimi haşlama tehlikesine karşı önlem almış oldum. Buna siz de dikkat edin. Şimdi bugün yağ filtresini ve yağı değiştireceğim. Fakat yağ filtresiyle alakalı bir uyarı yapmam lazım. Arkadaşlar şu sistemde çalışabilirsiniz. Bir yağ ve yağ filtresi, ikinci bakımda sadece yağı değiştirerek bir sonraki yağ değişimine kadar filtrenizi, yani iki bakımda bir değiştirebilirsiniz. Fakat bugün engine clean döktüğümüz için motorun içerisindeki bütün tortu aşağıya biriktiği için e bunun yağ filtresi de aşağıda. Onun için yağ filtresinin içi şu anda pislik dolmuş durumda. Yani bu eğer engine clean sistemini yapıyorsanız yağ filtresini de değiştirmenizi size tavsiye ederim. Onun için bugün yağ filtresini de sökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yağ tıpamızı gevşeteceğiz. Şu şekil. Evet, gevşettik. Şimdi bu gevşedikten sonra rahatça çıkartabiliriz. Her halükarda buraya bir karton koyuyoruz yere damlama olmasın diye. Sonrasında da böyle bir kapla yağımızı boşaltıyoruz. Buna dikkat edin. Geçen sefer ben yaptım biliyorsunuz. Tıpayı <laughs> yağ içine düşürmeyin. Sonra elinizi sokup almak zorunda kalırsınız. Evet, mis.
Gördüğünüz gibi yağ simsiyah akıyor. Ne güzel bak. Bütün dertlerimiz, bütün sıkıntılarımız, bütün moral bozukluklarımız da aynı bu yağ gibi aksa gitse. Yani böyle hayatta da şöyle bir engine clean gibi bir şey, böyle bir shot atsak kendimize ve böyle bütün o sinir bozukluklarımız, moral bozukluklarımız bak böyle aksa, gitse, kaybolsa. Çok güzel olmaz mı? Süper olur değil mi? Emin olun içimizde de, insanın içinde de bu kadar kötülük var. Evet, şimdi yağımız süzüldü neredeyse. Şimdi yağ filtresini sökmemiz lazım ama yağ filtresini nasıl sökeceğiz? Biliyorsunuz piyasada yağ filtresi sökme aparatları satılıyor. Onları almamıza da gerek yok. Biz gelenekselciyiz biliyorsunuz. Kanal olarak da kara düzeni severiz. Bir tornavida ve bir çekiç yardımıyla çok kolay bir şekilde yağ filtremizi sökeceğiz. Nasıl olduğunu gelin görelim. Evet arkadaşlar, şimdi yağ filtremiz burada. Yağ filtresini nasıl sökeceğiz? Dediğim gibi burada bir yağ filtresi sökme aparatımız yok. Onun için geleneksel yöntemlerle tornavida ve çekiçle yağ filtresini sökeceğiz. O da şu şekil. Aynen. Hiç olma aynen. Bir tane daha deleriz. Tamam, şimdi çıkar. Evet, yağ filtremizi de söktük. Onu da yağın içine atabiliriz. Şimdi buradan da yağın biraz süzülmesini bekleyeceğiz. Şimdi servislere gidip bakım yaptırdığınızda, yağ değişimi yaptırdığınızda genelde bir tapa pulu lafı duyulur. O tapa pulu da şudur arkadaşlar. Bu somonla motor bloğun arasına giriyor ve buradaki sızmayı engelliyor. Ben geçen bakım yaptığımda bunu değiştirmiştim. Yamaha'dan gidip orijinalini almıştım. elli lira gibi bir fiyatı vardı. Şimdi ne kadar oldu bilmiyorum. Her bakımda bunu değiştirmenize gerek yok. Bu sıktığınız zaman burada presleniyor. İki bakımda bir bu tapa pulunu da değiştirebilirsiniz. Şimdi yağ tıpamızı takalım.
Evet, yağ tıpamızı tutturduk. Şimdi yağ filtremizi takacağız. Şimdi arkadaşlar yağ tıpamızı taktık, onu oraya tutturdum, tam sıkmadım. Şimdi de yağ filtresini takmam lazım. Fakat yağ filtresiyle alakalı sizi bir bilgilendirmem gerekiyor. O bilgilendirme de şu ki arkadaşlar, piyasada bir sürü yağ filtresi var. Evet, en ucuzundan en pahalısına kadar gidiyor. En pahalıları almanızı size tavsiye etmem. Çünkü yani size şöyle tanıtacaklar bunu. Mesela K N'nin bile bir yağ filtresi var ki K N'nin hava filtreleri gerçekten performansınıza katkı sağlarken yağ filtresinin en ama en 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 kalitelisini de alsanız sizin motorunuza artı bir beygir sağlamayacaktır arkadaşlar. Ucuz yağ filtreleri evet yağın yağdaki pisliği iyi filtreleyemeyeceği için motorunuza zarar verebilir ama kaliteli bir yağ filtresi, yani en pahalısını almanız size böyle ağam şahım bir ekstra bir şey sağlamayacaktır. Onun için orta kalite bir yağ filtresi alırsanız, güvendiğiniz marka bir yağ filtresi alırsanız yeterli olacaktır. Ben şimdi Hilfo filtre takacağım buna. Daha önce de Yamaha'nın kendi sitesinde sattığı yağ filtresi vardı. Çok ucuz yağ filtreleri almamaya özen gösteriyorum. Çünkü içerisindeki kağıtlar değişebiliyor. İçerisindeki kağıtlar parçalanabiliyor. Dediğim gibi böyle orta kalite, orta fiyatlarda bir yağ filtresi sizin işinizi görecektir. Şimdi arkadaşlar yağ filtresiyle alakalı bilinen bir yanlış da bu yağ filtresinin içine buraya takmadan önce yağ doldurmak. Bu arkadaşlar eskilerden gelen bir alışkanlık. Günümüzde yapmamıza gerçekten de gerek yok. Eskilerden neden yapılıyordu? Eskiden yağ filtreleri arabalarda ve bazı motorlarda şu şekilde duruyordu ve bunun içine yağın dolması belirli bir zaman aldığı için içerisi yağlanıyordu. İçerisinin havası alınıyordu. Fakat bu motorda ve artık çoğu motorda aşağıda bu şekilde durduğu için, hatta bazılarında bu şekilde durduğu için bunun içine ekstra bir yağ dökmemize gerek yok. Tek takmadan önce yapmamız gereken, onu da istersek şu yandaki contayı yağlayabiliriz. Fakat bunda da belli oluyor mu bilmiyorum. Zaten conta kendisinden yağlı geliyor. Ama isterseniz açtığınız yeni yağdan yine buraları böyle birazcık bir yağlayıp öyle takabilirsiniz. Şimdi burayı açtım. Gördüğünüz gibi burada bayağı yağ var. Ama ben yine içim rahat olsun diye birazcık yeni yağdan yağlayacağım kenarlarını. Bunu şimdi yağ filtresinin içine dökmek için değil, şuradan alıp kenarlarına sürmek için yapıyorum. Tamam. Aynen bu şekilde. Sistem bu. Buraları yağlarsanız contanız, buradaki O-ringiniz yağlı olur, yumuşak olur, daha güzel tutar orayı. Şimdi yağ filtresini monte edeceğim buraya. Yağ filtresini monte ederken de arkadaşlar ekstra bir anahtar kullanmanıza, anahtarla sıkmanıza gerek yok. Çünkü bunun tork değeri çok düşük. Onun için elinizle monte edip hafif bir sıkmanız yeterli olacaktır.
Evet, mis. Bu kadar. Tamam. Şimdi burayı da iyice sıkalım. Buralara eğer tork anahtarınız varsa tork anahtarıyla sıkmanız daha iyi olacaktır. Yani bende olmadığı için bu şekilde sıkıyorum. Onda da hunharca sıkmıyorum arkadaşlar. Şöyle tatlı bir sıkıp bırakıyorum. Sonrasında buraları iyice bir kurularsanız daha sonra sızıntı olup olmadığını rahat bir şekilde anlarsınız. Evet, şimdi geldik işlemin en zevkli yanına, yeni yağı boşaltmaya. Arkadaşlar hemen bir şöyle bir uyarı yapmam lazım size. Eğer yağ filtresini değiştirmediyseniz iki nokta üç litre yağ koyuyorsunuz. Yağ filtresini de değiştirdiyseniz iki nokta altı litre yağ boşaltmanız gerekiyor. Şimdi ben de yağ filtresini değiştirdiğim için iki nokta altı litre yağ boşaltacağım. üç litre yağım var burada. İkisini tam boşaltacağım. Bundan da altı yüz gram kadar yağ koyacağım içine. Evet, şimdi boşaltıyoruz yağımızı. Bak. Reçel gibi. Bu arada ben motorum için Motul'ün yedi bin yüz yüzde yüz sentetik yağını tercih ediyorum. on kırk. Yani bu yağdan ben bayağı memnunum. Geçen boşalttığım yağ da aynısıydı. Ben memnun kaldım bu yağdan. Bazı kişiler bu yağın ince olduğunu, motorun çabuk ısındığını falan söylüyorlar ama valla ben bir şikayetim yok. Yani vites geçişleri falan, motorun sesi gayet iyi geliyor benim için. Şimdi yağ değişimiyle alakalı bir konu daha var arkadaşlar. Genelde böyle mesela bir yere gider yağ değiştirirsiniz ve usta çıkan yağa bakıp böyle şey der. Simsiyah yağı görür ve der ki gördün mü der, bak yağın ne kadar kötü olmuş. İşte bu yağ bitmiş. İşte tam zamanında gelmişsin gibi. Arkadaşlar yağın kararması normaldir. Yağın kararması iyidir. Yağ çünkü motordaki pislikleri topladıkça kararır. Evet, döktüğünüz zaman, boşalttığınız zaman böyle kırmızı, mesela yedi bin yüz böyle kırmızı bir yağ. Tertemiz bir yağ. Bazı yağlar işte zeytinyağı renginde olur. Bazı yağlar daha koyu renkte olur. Ama yağ en nihayetinde çıktığı zaman simsiyah olur. Ve koyulaşan yağ işlemini güzel yapmış demektir arkadaşlar. Eğer döktüğünüz gibi çıkıyorsa yağ motordan, o yağda bir hata vardır arkadaşlar. O yağ işlemini güzel yapmamıştır. Şimdi üçüncü kutuya geldik. Üçüncü kutuda dört yüze gelecek kadar yağımızı boşaltacağız. Onun için bunu daha kontrollü bir şekilde boşaltacağız buraya. Fazla yağ dökmemeye dikkat edin arkadaşlar. Yani küçük, çok az bir şey yağ fazla koyarsanız onun zararı olmaz ama bir litre falan da fazla yağ koymayın motora. yedi yüzde altı yüz.
beş yüz, dört yüz. Tam dört yüz, tamam. Şimdi iki nokta altı litre yağ koymuş olduk motorumuza. Kapağımızı buradan kapatabiliriz. Evet millet, yağ değişimini yaptık. Şimdi motoru bir çalıştıracağız. Bakalım herhangi bir şey var mı yok mu? Buradaki yağ lambası sönecek mi sönmeyecek mi? Bir de motor çalıştığı zaman içerideki basınç artacağı için herhangi bir yerde yağ kaçağı varsa yoksa o da bize daha kolay bir şekilde belli olacaktır. Onun için motoru bir iki üç dakika çalıştırıyoruz. Yağ lambamız söndü. Evet millet, bugün de bu videoda motorumun yağ ve yağ filtresini değiştirdik. Ayrıca motorun içini de temizlemiş olduk. Gördüğünüz gibi çok basit ve kolay işlemler bunlar. Sadece yeter ki birazcık cesaretle bu işlere girişin, önemli olan o. Bugün bu videoyu yapmamız için bize destek sağlayan Kaan Elektronik'e teşekkür ederiz. Ayrıca Kaan Elektronik'ten bu yedek parçaları da by seckin surucu on koduyla yüzde on indirimli satın alabilirsiniz. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır ve sizin için yararlı bir video olmuştur. Bu ve bunun gibi videoların devamlı gelmesi için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.